Günaydın. WNBF Almanya yarışmasından 7 Days Out'uz. Haftaya bugün yarışma alanında olacağız ve tekrardan yarışıyor olacağız. 1750 kalori devam ediyor. Pazartesi, salı, çarşamba da devam ediyor olacak. Perşembe günü carb up'a başlayacağız gibi. Öğünüm dünküyle hemen hemen aynı. Domatesli, yumurta beyazlı omlet, iceberg, havuç salatası, biraz limon, biraz tuz. Yulafımız da var. Bu antrenman öncesi öğünüm. Bundan çok bekletmeden bunu yedikten sonra antrenmana gidiyor olacağım. Saat 11 oldu. Dün bir tık kaloriler geç kaldı. Evet, mesai derken geç yattım, o yüzden bir tık daha geç uyandım. Çok aç değildim, o yüzden kalori birazcık daha pushladım, çalıştım ettim derken iyi oldu. Daha hani kalorimiz gün bitmeden daha fazla oluyor. Böyle iyi. Antrenmanımız bakalım nasıl geçecek. Görüşürüz. Bugün zor biraz daha düne göre. Hele antrenmana giderken üşüyordum bayağı. 21 derece güneşti ve eldiven ve bereyle 4 kat kıyafetle antrenmana gittim. Sonradan ısındım ama gayet okey bir antrenman çıkardım duruma göre. Öğünümüz dondurma vallahi, yani hayat kurtarıyor. Yaban mersini de var şurada. Ha, onu kapamışım yanlışlıkla. Vallahi yani oh, keyifleyeceğim bunu şimdi. Evet, bugün farklı geçiyor gerçekten. Enerji bir yükseliyor, bir düşüyor. Bir yükseliyor, bir düşüyor. Bu da normal prem semptomlarının göstergesi. Şu an biraz daha iyiyim. Duş aldıktan sonra büyük ihtimalle sıcak su iyi geldi. Şeyden sonra, dondurma öğününden sonra bir bonfile, kabak ve mantar öğünüm vardı eşimle beraber yaptığım. O çok iyi oluyor bonfile açıkçası. Şu an kırmızı et kurtarıyor beni. Bir tık pahalı. Bir tık böyle bütçenin yukarısında ama şu anlık hani onun verdiği hissiyat gerçekten diyeti kurtaran bir nokta. Başka ne oluyor? Onun dışında abi şey çok komik. Sizle paylaşmak istediğim. Hava 20 derece ve üşümeler geliyor. Tabii ki de şimdi adım attım böyle bir 2500 adım kadar. Tabii çıkarken elimde eldiven, üzerim 4 kat. Millet, çocuklar bahçede falan oynuyor tişörtle. Ben orada deli gibi dönüyorum. Yani bir rotam var deli gibi. Aynı şeyin etrafında dönmüyorum ama gene de komik yani bence. Yani böyle biri oralarda tişörtle şey yaparken biri eldivenle dolanıyor. İlginç yani. Mesela bundan birkaç ay önce gene bu derecelerdeyken böyle bir durum yoktu yani. Şu an odamda mesela kalorifer de açık. Ofiste yani buradaki öbür türlü soğuk oluyor. Bu ama iyi bir gösterge. Bugün antrenmanda bir hikaye de attım zaten, orada da şey yaptım. Bunun göstergesi ne demek oluyor? Yağ oranları gerçekten esansiyel seviyeye indi. Vücut kaloriyi hani vücudu ısıtmaya kullanmıyor. O deriyi ısıtmaya kullanmıyor.
Ve hani başka şeyleri kullanıyor. Genel fonksiyonları, hani beynin çalışmasını, kalbin çalışmasını, organların çalışmasını kullanıyor bir anlamda. Bunun göstergesi. Şimdi biraz önce hafiften pozluyordum. Burcu ile eşimle beraber bir kalçama baktık. Kalça ne durumda diye. Kalça bayağı açılmaya başlamış. İyi bir şey bu. Sevindirici. Açılması ne demek? Hani yağ oranı düşüyor kalçadan ve şu an verilmesi gereken yağ oranı zaten kalçadan, arka bacaktan gibi. İyi duruyor. Vücut ama inanılmaz yorgun. Yani ben aynada görebiliyorum stresli olduğunu vücudun artık. Ama böyle gözükmeye devam edeceğiz. Perşembe, cuma, cumartesi high day olaraktan gözüküyor. Şu an kaloriler hani 450 karba kadar çıkacağız büyük ihtimalle. Geçen yarışmada cuma, cumartesi 450 karb yapmıştım. O kadardı yüklememiz. Bu yarışma için 3 gün olaraktan planladık. Gene 450-450 gözüküyor ama genel vücudun benim hissiyatıma, vücudun duruşuna bağlı olaraktan müdahale ederek ilerleyeceğiz. Bu sefer boyayı da kendimiz yapıyor olacağız. Onları da paylaşacağım. Büyük ihtimalle Türkiye'de böyle bir içerik yok. Hani boya nasıl yapılıyor gibi. Onları da olabildiğince paylaşmaya çalışacağım. Doğal vücut geliştirme için gerçekten güzel bir şey sunuyorumdur. Ki zaten bu videolardan gelen öğrenci çok oldu. Eğer siz de bir doğal vücut geliştirme yarışması yapmak istiyor, çalışmak istiyorsanız benimle, şimdi tam zamanı çünkü talep fazla oldukça benim hani aynı kitleyi tutabilmem için fiyat arttırmam gerekiyor maalesef. O yüzden ne kadar erken koçluğa gelirseniz, işte benim zaten koçluk çoğu öğrenci eskiden oluyor, daha uygun fiyatlarla devam ediyorlar. O nedenle koçluğa gelmenin bence tam zamanı. Ben hani yarışmadan dolayı iş yapmıyor değilim. Geçen vloglarda dediğim gibi koçluk almaya çalışıyorum ya da görüşme yapmaya çalışıyorum enerjim yettiği kadar. Belli hani limitlerim var artık günde onda. Ama onun dışında iyi gidiyor. Vlogları editliyorum falan derken yoğun geçiyor ama böyle oturup böyle bilgi içeriği üretmedim açıkçası. Biraz da hani kendi sürecimi paylaşıyorum. Bu da çünkü yeni ve gerekli bir şey. Çok izlenmese de bu süreci paylaşmak iyi, verimli bence. Hem marketing açısından, iş açısından da verimli. Doğal vücut geliştirme yapmak isteyen öğrenciler geliyor bir anlamda. Ve genel anlamda düşündüğüm bugün şey, yani bugün salona yürümek çok zordu. Antrenman yapmaya giderken gerçekten zorlandım yani. Adımlar, her adım gerçekten zordu. Üşümeyle beraber ve şunu düşündüm yani hani ben bu yola çıktım. Dedim ki hani ben böyle bir şey yapıyorum, doğal vücut geliştirme yarışmasına hazırlanacağım. Ve onu şu an uzun bir süredir yapıyorum. Eksiksiz. Bir hatamız olmadı. Elimden gelenin en iyisini yaptım. Ve hatta birincilik bile geldi yani Singapur yarışında. Sonra kendime şöyle bir hediye aldım zaten. Fark etmişsinizdir. O yüzden memnunum kendimden, performansımdan. Bir sonraki yarış için büyük bir beklentim yok.
Yarışmanın rekabeti çok fazla. Gerçekten Almanya doğal vücut geliştirmede şu an en iyi ülke ve çok rekabetçi oluyor yarışmalar. Yani Singapur'a kıyasla çok daha üst seviye bir yarışma olacak. Onu gösterme şansını bulacağım. Open Siklet'inde yarışıyorum. Benden çok çok daha tecrübeli kişilerle yarışacağım. Onların yanında nasıl duruyorum? Bu önemli. Görüyor olacağız. Tabii ki de eksik duruyor olacağım. Ama gene de iyi sporcuların yanında olmak çok çok iyi olacak benim için. Sahnede belki 10 kişiden 7. olacağız, 8. olacağız ama bence Singapur'dan daha iyi bir kondisyon sergileyeceğim için bana fark etmiyor yani oradaki sıralama. O yüzden her sıralama önemli değil. Yani çok uyduruk bir yarışta pro kart alınır. Çok bir ama şey yoktur yani hani geçerliliği yoktur. Çünkü uyduruk bir yarış ama mesela iyi bir yarışta pro kart alırsın, iyi bir yarış kazanırsın. O önemli. Yani o yüzden Singapur yarışı kazandım hani orada first class'ımı. Ama hani dünyanın en zor yarışı değildi açıkçası. Bunun da bilincindeyim ama gene de kazanmak tabii ki de iyi hissettirir. Çünkü oradaki o an oraya gitmiş, orayı planlamış herkesten daha iyiydim benim klasımdaki. Bu iyi bir şey. Ama tabii ki de dünya şampiyonası değil. Dünya şampiyonasının en üst klası değil gibi. Bunları da bilmek ve ona göre şey yapmak lazım. Neyse, bunları öyle değinmiş oldum. Bugün böyle şimdi bir dondurma daha yapıyorum. Ve bu dondurmaları jöleyle karıştırıp yedim. Biraz daha hacmini yüksek tutuyor. Bugün daha kaloriler erkenden bitsin istiyorum. Saat 7.13. Aslında şu ana kadar bitmesi de lazımdı. Gene çok erkenden bitiremedim. Öbür türlü sindirim uzun sürdüğü için uykumu rahatsız edebiliyor. Ve hani yemek vesaire düşünmeyip artık hani rahatlayıp uykuya dalma moduna girmem lazım. O nedenle vlogu burada kapatıyor olacağım. Bir dondurmamız var. Belki fotoğrafını koyarım şimdi buraya. Ama onun dışında sizi seviyorum buraya kadar izlediyseniz ve aşağıya ne yazalım? Singapur Fethi yazarım. Singapur Fethi. WhatsApp grubu açmıştım onu Yusuf ve Halit abiye eklediğim. Grubun adı oydu biz gitmeden önce ve fethedip geldik yani. Hani klaslarımızı kazandık. İşimizi yaptık. Geldik. Singapur Fethi. Görüşürüz.